Evet, DORTECH'i tercih eden bir ailemizin daha yanındayız. Teyzeciğim hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Eşin sana sürpriz yaptı değil mi?
Evet, sürpriz oldu.
<laughs> Biraz sürpriz oldu ama eşin tabii tanıdığı için biliyor yani iyi bir firmayı. Ee, DORTECH'in yeşil kasası e, gerçekten çok şık. Tezgah altında da az yer kaplıyor. Bizim tabirimizde bir karış. Net bir karış. Tekrardan ailemize hayırlı olsun diliyoruz. E, DORTECH'le alakalı söylemek istediğimiz bir iki şey var. Ürün arıza yaparsa, iki kez arıza yaparsa üçüncüsünde fabrika size yeni ürün veriyor teyze. Hani bilginiz olsun. İki kere aynı arıza yaparsa üçüncüsünde, yani beş yılda geçse zaten ürün beş yıl garantili direkt size fabrika yeni ürün veriyor. Bilginiz olsun. Tamam mı teyzeciğim?
İki yıl mı dedi ne onun garantisi?
Yok yok, beş yıl garantili, on yıl servis garantisi var. Ee, ama iki kere aynı arıza yaparsa fabrika size yeni ürün veriyor. Tamam mı teyzeciğim? Hayırlı olsun.
Tamam.